Ben Ece Gür Eğridere, MegaMerchant firmasında tüm satış sürecini lead ediyorum.
İçerik sürecinin başında biz aslında Etsy'de e, hangi hedef kitleye satış yaptı, onun ürünlerinden satmamız lazım.
Bugün burada sizlerle olmaktan dolayı çok memnunum. Şirketimden bahsedecek olursak Türkiye'deki markaların, KOBİ'lerin, üreticilerin ürettiği bu kaliteli ürünleri tüm yurt dışı platformlarında satış süreçlerine destek oluyoruz.
Sunumun başında bahsetmişti işte el yapımı her şey. Yani tabiri caizse el emeği görmüyoruz bizim burada.
Amazon, Walmart, eBay, Etsy gibi global pazar yerlerinde tüm satış sürecini uçtan uca yönettiğimiz bir entegrasyon sistemimiz var ve firmaları da bu entegrasyon sisteminin içine dahil edip yurt dışında global marka olma yolculuklarına eşlik ediyoruz diyebilirim.
Şimdi nasıl fotoğraflar kullanmalıyız? Biraz bundan bahsedeyim. Ee, sağda gördüğünüz gibi e, aslında tanıtım zaman çalışıyor, yazılar var. Bu görsel ve burada da zaten pazar bayramı yaklaştıkça burada daha çok fazla satışlar görüyorsunuz.
Türkiye'de pandemi sonrası e-ihracat ve e-ticarete olan ilgi çok arttı. Özellikle e-ihracatta çok büyük fırsatların hala çok keşfedilemediğini düşünüyorum.
Ee, ve bizim aslında burada operatör olarak e, en çok tavsiye ettiğimiz yorumlardan bir tanesi, e, evet e-ticarette fotoğraf her şey, ama burada günün sonunda iade oranı da düşüyor diye düşünmek zorundayız.
Burada tabii ki e-ihracat konsorsiyum firması olarak Mega Merchant'a büyük iş düşüyor. Şu anda halihazırda birçok firmayla birlikte çalışıyoruz. İstiyoruz ki bu firma sayısı artsın, Türkiye'deki bu kaliteli ürünler yurt dışında müşterilerle buluşsun ve Türk markaları globalde daha çok duyulsun.
Burada yapmamız gereken aslında çok basit bir kriter var. Burada bu fotoğrafa bakıldığı zaman gerçekten bir bomba yaratmak istedim.
En büyük isteğimiz. Çok değerli bir etkinlik. Şu an sektörün en önemli isimleri burada ve eminim ki e-ihracat potansiyeli de hepsinin birbirinden yüksek.
Pinterest aslında şöyle, Etsy ile e, satış birbirine benzer bir yerde. Yani daha doğrusu satıcı kitlesi birazcık Etsy'deki ve Pinterest'teki kullanıcıların çoğu fikir almak için e, bu sosyal medya platformları kullanıyorlar.
O yüzden bu tür etkinliklerle firmaların farkındalığını arttırmak ve potansiyeli göstermenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çok değerli katılımcılar ve konuşmacılar var. Ee, bu yapılan konuşmalarla birlikte e-ticarete, e-ihracata olan ilgilerin artacağını ve çok daha iyi bir aslında ekosistem yaratabileceğimizi düşünüyorum.
Ve Pinterest aslında çok güzel özelliklerden bir tanesi. Herhangi bir nesneyle ilgili bir iyi bir başlık açı çalışması yaparsak gün sonunda doğrudan beslenmiş.
Çok teşekkür ediyorum. Burada birçok firma var ve birbirleriyle şu an etkileşim içerisindeler.
Ve aslında yine bu gösterdiğim tümünde Etsy'nin ikinci kitlesine çok uygun.
Biz de şu anda firmalarla görüşüyoruz. Ekibimiz sahada. Ee, onlara Mega Merchant'ı ve e-ihracat fırsatlarını anlatıyoruz. Sizin de burada katılımcıların ve konuşmacıların yaptığı değerli sunumlarla eminim ki firmaların farkındalıkları da çok artıyor bu konuda.
Şimdi nasıl içerikler kullanmalıyız? Buraya aslında başlık açıklama gibi ifadelerden bahsediyor. Burada Etsy'nin yüz kırk karakter kullanılması öneriliyor.
Ve şu an tabii ki mevcut ekonomik düzende bu tür etkinliklerin değeri çok daha arttı.
Ve burada sağda gördüğünüz gibi aslında daha demin önerlerden varlık altı yazıya baktığımızda gördüğünüz gibi çok bir tane e, aslında bir çok aynı şirketi
Mutlaka ihracat yapmamız, e-ihracat yapmamız lazım. Globale açılmamız lazım. Şu an çok doğru zaman ve çok doğru yerde olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki senelerde buradaki katılımımız çok daha artacak, çok daha büyük etkinlikler yapacağız ve herkese e-ihracatın, ihracatın önemini bir kez daha hatırlatmış olacağız diye düşünüyorum.
ve aslında bu ilgili kullanılmasından bahsedilmiş. Yani aslında